Gel ablam gel. Çok şükür ya Rabbi, adalet yerini buldu. Tekrardan 26 yıl. 26 yıl. Ben destekleyen herkese çok teşekkür ediyorum.
26 yıl, 26 yıl.
İçimiz biraz daha soğudu. Emre için adalet bir kez daha doğdu. Bu adamın tekrardan içeri girmesini talep ediyorum.
Buradan Edirne Adalet Sarayı'nın haklılığımız olduğunu tescil etmiştir. Herkese teşekkür ediyorum.
Tekrardan adalet önünde 26 yıl indirimsiz hapis cezasını çarptırıldı. Acilen tutuklanmasını, bize tekrardan adalete teslim edilip demir parmaklıkların içine girmesi için bir an önce harekete geçmesini istiyorum. Emniyet mensuplarına
Çünkü bugün burada olmadığı için biz kaçma şüphesi duyuyoruz.
şüphesi duyuyoruz. Kaçmış olabilir. Sürekli mahkeme kanallarında, mahkemelerde can güvenliğinin olmadığı söyleniyor. Tekrar tüm Türkiye ve basın mensubunun önünde şunu söylemek istiyorum. Biz katil değiliz.
Biz katil değiliz.
Katil olmak isteseydim Emre'yi Vedat Tarhan'ın elinden almak için Kemalköy'e gittiğimde 1 kilometre girişinde o adamı öldürür, o şekilde hayatıma devam ederdim. Ama biz ailecek adaleti seçtik. Emre adalet geç geldiği için intihar etti. Ama bugün tekrar Emre için adalet yeniden doğdu. Emre için güneş doğdu. Emre için güneş doğdu. Emre rahat uyuyacak. Emre ölmedi. Emre bizimle. Emre sevenlerinle, kalbimizde, yüreğimizde.
Hiçbir şekilde bizi yarı yolda bırakmadı. Bugün sonuna kadar savundu. Her şeyi göze kazandı, adalet kazandı. Emeğin sonsuz hakkını helal et. Teşekkür ediyoruz. Emre artık rahat uyusun.
Girmeyelim. Bugün Yargıtay'ın bozma ilamından sonra bir celse yapıldı Edirne 1. Ağır Ceza Mahkemesi tarafından ve Yargıtay bozma ilamına karşı diyeceklerimiz soruldu bize. Biz de bu konuda diyeceklerimizi ilettik mahkemeye ve bunun ardından mahkeme bir karar verdi. Bizim lehimize bir direnme kararı verdi. Direnme kararı ile beraber daha evvel verilen ceza kararını da cezayı da tekrar etti. Bu durumda şu an yapılacak olan şey dosya Yargıtay Ceza Genel Kurulu'na gönderilecek ve Yargıtay Ceza Genel Kurulu bir karar verecek ve artık Yargıtay Ceza Genel Kurulu'nun vermiş olduğu karar da kesin nitelikli bir karar olmuş olacak. Bu aşamada yapılabilecek en güzel şey buydu ve bunu gerçekleştirdik. Bunun için de hukuk adına gerçekten bugün çok mutluyum. Emre de umarım bunları hissediyordur, rahat uyuyordur diye temenni ediyorum. Direnme kararı verilirken aynı zamanda adli kontrol kararı da verildi. Bir yurt dışına çıkış yasağı konuldu.
Ancak bugün sanık duruşmaya getirtilmedi ve sanık avukatları tarafından şöyle bir gerekçe sunuldu. Can güvenliği yokmuş sanığın, bu yüzden getirtilmedi. Ancak bir mazeret sunulmadı, bir sağlık mazereti sunulmadı, bir sağlık raporu sunulmadı. Dolayısıyla biz sanığın nerede olduğunu bilmiyoruz. Belki bir kaçtı, bu konu hakkında bir fikrimiz de yok. İlerleyen aşamalarda bunlar zaten ortaya çıkacaktır.
Bırak çıkalım o zaman.